Bilgi Paylaşım Platformu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Arılık'tayız. Güzel bir kestane poleni akımı var. Ufak ufak da bal gelmeye başlamış. Havalarımız artık düzeldi. Bugünkü videomuzun konusu da koloni destek kovanı nedir? Ne işe yarar? Nasıl kontrol edilir hakkında ufak tefek bilgiler. Bu videoyu yapmamdaki amaç da bazı belli başlı video yorumlarda biraz bilgi verir misiniz hakkında yorumlar yapılmış bazı arkadaşlarımız. Ben de kısa çaplı bir bilgi vereyim dedim. Koloni destek kovanımı şöyle bir üstünü açalım isterseniz. Arkadaşlar, koloni destek kovanımız adı üzerinde destek, kolonilere destek vermek amaçlı kullanılan bir kovan. 4 bölmeden oluşuyor. 1, 2, 3, 4 bölme. Her bir bölmesi 7 çerçeve alıyor. Aralarında bölme tahtaları var. Bölme tahtalarının orta kısımları tamamıyla tel örgülü. Bir kısmı tamamıyla demeyelim, bir kısmı tel örgülü. Buradan arılar birbirlerini görebiliyorlar. Kokularını alabiliyorlar. Yalnız birbirlerine temas edemiyorlar ana arılar. Normalde bunların 4 bölmenin 4 arısı da ana arıları hariç kendi işçi arıları birbirlerini arkadaşlar kesmiyorlar. Birbirlerine hasar vermiyorlar. Neden böyle 4 bölmenin aralarında tel örgü var? Arkadaşlar burada ana arılar birbirlerinin kokularını alıyorlar. Birbirlerini görebiliyorlar. Yalnız birbirlerine hasar, birbirlerine kesip öldüremiyorlar. Birbirinden daha üstün gelebilmek için sürekli yavrulama, yumurtlama faaliyetinde bulunuyorlar. Yani ben bu koloniden daha üstün olayım. Bu benim çok yakınımda. Bu yarın bir gün bana bir baskın yapar hesabına hepsi birbirinden kokularından, şeylerinden alarak bunlar birbirlerine tamamen üstünlük sağlayabilmek için sürekli yavru atıyorlar. Bunu biz ne işlerde kullanıyoruz? Arkadaşlar bundan genelde bunu Arnavut bir arıcı bulmuş. Ülkemizde de birçok kullanan kişiler vardır. Kimisine göre zahmetli bir iş, kimisine göre kullanışlı. Bana soracak olursanız ben arkadaşlar bunu genelde şey için kullanıyorum. Bununla, şu an çıtalar yok onda. Bunların biliyorsunuz geçenlerde videosunu attım. 4 çerçevesini de 4 bölmedeki 4 ana arıyı da değiştim ben. Eskimişler, yaşlanmışlar. Yenileyelim. Çünkü bu ana arılar çok sürekli yumurta atıyorlar. Daha çabuk yoruluyorlar diğer kovanlara göre.
Bunu bulan arıcı neden bulmuş bunu? Bunu bulan arıcı bundan söylendiğe göre yılda 100 arı yapabiliyormuş. Tabii bizim bundaki amacımız bununla arı çoğaltma değil. Bunu ne amaçla kullanıyorlar? Zayıf bölme olan arılara güçlendirme babında bunlardan yavru çıta alıyorlar. Kapalı yavru çıtalarından alıyorlar. Zayıf olan, arısız bir şekilde zayıf olan kolonilere verip onları güçlendirmeye çalışıyorlar. Bazı kesimlerde bunları kata çıkardıkları arılarda zayıf gördükleri arılara destek veriyorlar kapalı yavru. Bazı sezonuna daha kuvvetli olsun diye. Ben ne amaçla kullanıyorum diye soracak olursanız, ben de arkadaşlar zayıf arılarımı güçlendirmede de kullandığım olmuş. Ama ben ağırlıklı bir şekilde arkadaşlar ben bunu kullanma amacım, buna seleksiyon çıtaları biliyorsunuz, küçük çıtalar normal büyük çıtanın yarısı kadar. Ama bunların ikisini birleştirdiğiniz zaman tüm bir çıta oluyor. Seleksiyon çıtaları bunlara yerleştiriyorum ben arkadaşlar. Seleksiyon çıtaları kabartıyorlar, yavru atıyorlar. Yavru kapandığı zaman da ben alıp çiftleştirme kutularını, çiftleştirme kutusu aslında daha doğrusu çiftleştirme kutusu bununla çoğaltıyorum. Kullanım amacım o. Bayağı bir kutu canlandırdım ben bununla. Anaları yeni değişmiş. Daha henüz seleksiyon çıta vermedim ben buna. Belli bir müddet daha vermeyi düşünmüyorum. Çünkü arkadaşlar koloninin devamı için bu kolonide işçi arı, tarlacı arı, genç arı nüfusunun bulunması lazım. Bazı kesimlerde ben okudum, izledim. Her bir bölmesinden 4 çerçeve kapalı yavru alıyoruz. İşte öyle bölme yapıyoruz. Arkadaşlar böyle bir şey olmaz. Bir koloninin devamı için bu kolonide arı ihtiyacı var. Ben bundan alacak olsam 7 çerçeveden 2 tane kapalısını alırım. Gerisini ona bırakırım. Ha, çok aşırı şekilde şimdi biz hep kapalı yavruyu alıyoruz. İşçi arısını buna silgeliyoruz. Bu arı nüfusu bayağı bir kalabalık oluyor. Yani o durumda ne yapıyorum? 2 çıta bundan alıyorum. 2 çıta bundan, 2 çıta bundan, 2 çıta bundan. Arısıyla yavrusuyla beraber arkadaşlar. Başa ve sona bir ballı polenli çıta koyup arkadaşlar 2, 4, 6 çerçeveli bomba gibi bir bölme yapıyorum. O bölme baharda yaptığınızı düşünün. Kestane, ben kendi bölgeme göre diyorum. Kestaneye kadar bomba gibi bir arı olur. Sürekli bundan arı da bölebilirsiniz. Arı bu çerçeve, bu çıtaları hep alıp alıp farklı kovanlara da koysanız bu arılar birbirlerine savaş açmaz, birbirlerini kesmez, birbirleriyle dövüşmezler diyelim. Ama tabi ana arılar ayrı. Bundan bir çıta aldınız, buna tekrardan ham çıta giriyorsunuz. Temel petekli bir çıta giriyorsunuz. Bunları sürekli şurupluyorsunuz. Nektarın çok aşırı bol geldiği yerde şuruplama yapmanıza gerek yok. Ama nektar gelmediği zamanlarda bunları şurupluyorsunuz. O ham çıtaları öldürüp tekrardan bu işlemi, bu döngüyü böyle sürekli şey yapıyorsunuz. Ta ki ben bunları aynı böyle bu şekilde kışa da sokuyorum. Ta ki kış ayın artık Mesela en son Ağustos'larda bırakıyorum artık bunu bu kendi haline. Çünkü artık kendi nüfusunu, kış arısını oluştursun. Ağustos'ta belki biraz geç olabilir ama şu ana kadar sıkıntı yaşamadım. Şu iki ortadaki biraz zayıf. Bunların en son arı aldım bunlardan. Anaları kabul ettirdim. Daha çıta girmedim. Bunlarda mesela şunda bir çıta boşluk var. Bu ikisi fena değil. Zaten bundan buna yeni ana kabul ettirmiştik. Aşağı yukarı bir hafta oldu. Büyük ihtimalle yumurtlamaya başlamıştır. Hatta ben size şöyle içinden de bir ufak bir kesit göstereyim. Bu kovanı da kendim yaptım arkadaşlar. Yani ölçüsünü bilmiyordum işte. Kendi kafama göre bir ölçü yaptım. Bakın bu arı 6 çıta var onda. Aslında desek ne kadar dolu dolu 5 çıtası var. Bakın kestane nasıl poleni gelmiş. Arı kendini bu mevsimlerde böyle polenin çok geldiği mevsimlerde dostlar polen tuzaklarını açarsanız arıyı bloke etmemiş olursunuz. Hem poleninizi toplamış olursunuz. Bakın bu arı yavru atmaya başlamış. Yavruyu da kapatmış arkadaşlar. Onu kurcalamaya gerek yok. Burada size göstermek istediğim şeyi göstereyim şöyle arkadaşlar. Aynı zamanda bunlar alttan havalandırmalı ve çekmeceli bir şekilde yaptım. Bakın arkadaşlar, görebiliyor musunuz bilmem ama bakalım. Şurada tel örgüyü görüyor musunuz? Alüminyum baklava dilimli bir tel örgü var burada. Yaklaşık olarak bu bölme tahtasının tamamı kadar demeyelim de çoğu kadar büyük bir alan var burada. Paslanmaz olursa daha iyi olur. Arılar buradan şöyle de bir durum var bakın. Tahtanın ben hem burasına burada aşağı yukarı arkadaşlar 1.2 santimlik bir tahta var. Bölme tahtası. Tahtanın hem bu tarafından, şu tarafından hem diğer tarafından tel örgü var bunda. Tek taraflı tel örgü olursa ana arılar buradan birbirlerine ulaşabilirler. Birbirlerine hasar verebilirler. Ama iki taraflı olduğu zaman arkadaşlar birbirlerine ulaşıp hasar verme imkanları şeyleri yok. Daha bunların hakkında ne demek istiyorduk? Şimdi bunu ben denemedim ama merak ediyor muyum? Açıkçası arkadaşlar çok da merak ediyorum. Bunu bazı kullanan arıcı arkadaşlarımız var. Tam sonucunu göremedim ben. Yani onlar bala çalışmışlar ama bal sağımını, nasıl bir bal verimi olmuş onu göremedim. Ama olur mu olmaz mı derseniz benim de pek bir bilgim yok. Bunun üzerine arkadaşlar aynı bu ebatta bir kat yapıyorlar. Bölmeleri yine burada arada bölmeleri almıyorlar. Ana arılar birbirlerine ulaşamasın diye üstüne komple bir ana arı ızgarası.
Parça parça, tabii bu kadar büyük bir ana arı ızgarası yok. Parça parça ana arı ızgarası koyuyorlar, üstüne katı koyuyorlar. Bunda kaç tane? 4, 7, 7, 4, 7'nin 28, 28 çıta var. 28 çıta aşağı yukarı 30 bölmelerdeki aradaki mesafeyi de hesap edersek aşağı yukarı 30 çıtaya yakın katta 30 çıtası oluyor. Böyle bala giden arkadaşlarımız da var. Gördüm. Denemişler. Arı güzel çalışıyor. Yalnız en sonki bal videosunu atmamışlar. Bal olmuş mu olmamış mı diye. Böyle bir sistem bunlar denenebilir mi? Denenebilir. Benim bir koloni destek kovanım daha var. Henüz arılandırmadım. Bu yıl bu kestane balığıyla biraz uğraşıyoruz arılarımızda. Zamanımız olmuyor ama zamanım olursa bu yıl arılandırıp seneye öyle bir deneme şansım olacak inşallah. Ama ben denediğim zaman ilk baştan sona kadar, daha ki bal sağımına kadar bunlar ne kadar verim alınıyor bir denemek lazım. Deneyeceğiz, bakacağız. Belki hiç verim alınmaz, bilemiyorum. Bu arılar ne demiştik? Bu arıların hiçbiri birbirini saldırmıyor, kesmiyor. Yani beraber çalışabilirler. Ana arılar birbirlerine ulaşmadığı sürece. Komple bir ana arı ızgarası seriyorlar bunun üzerine. Kat üzerine koyuyorlar. Üzerine de artık siz geçen yıllardan kalmış kabarmış çıtaları mı korsunuz veya komple ham çıta koyup ona mı şişirtirsiniz? Orasını bilemem ama sizin zevkinize kalmış. Yalnız bu durumda ne olur? Bu altta 7, 7, 7 hep 7 bölmeler var. Bu arkadaşlar gerçekten çok çabuk ilerliyor. Yani 3-5 günde bir kontrol etmediğiniz sürece arkadaşlar bu arının önünü alamazsınız. Bölmelerden oğulu kaçırırsınız yani. Şimdi biz bunun katını attığımız zaman arı hızlanacak tabii. Bu durumda ne yapmamız lazım? Sürekli katı indirip alttan yavrulu çıta üste çekip buraya sürekli ham çıta girmemiz lazım. Bu sefer şuruplamayı da çok az yapmamız lazım. Şuruplama yapmayacağız. Çünkü zaten kat atmışız biz bunun üzerine. Şuruplama atıp bu arıyı daha da bir hızlandırmamak lazım. Buralara ham çıta girip buralara araya sürekli alt katta yavru alan açmamız lazım. Yoksa bu arılar zaten 7 bölmeli, 7 çıtalı bölmeler zaten bunlar. Bunlar çok çabuk oğula giderler. Çok çabuk sıkışırlar. Yani böyle bir deneyeceğiz. Nasıl deneyeceğiz? İşte kat atıp sürekli alttan üste sirkülasyon yaparak alttan yavrulu çıta çekip alt kata, nasıl söyleyeyim size, alt kata böyle ham çıtaları girerek bir kat kata bala gitmeyi düşünüyorum. Aslında en büyük hayalim bu kovanda o. Gördüm, bazı yerlerde gördüm videolarda. Ama adamlar da dediğim gibi az önce sonunu getirmemişler. Sonunu getirmemişler bunun. Yani bal oluyor mu olmuyor mu diye. İnşallah hep beraber biz bunun sonunu göreceğiz nedir diye. Bal oluyor mu? Arı çalışıyor mu? Gibisinden gibisinden. Arkadaşlar koloni destek kovanı çok basit. Bu kadar bir anlatılacak bir olaydı. Videoyu daha fazla uzun tutup da sizin kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Adı üzerinde koloni destek kovanı.
Bundan yavru alıp arı bölebiliyorsunuz. Zayıf kovanlarınızda yavru desteği yapabiliyorsunuz. Tabi arısıyla değil, arısız bir şekilde arkadaşlar. Bölmeleri sadece arıyla yapıyorsunuz. Normalde kovan desteklerini sadece kabalı olacak olan yavruları alıp yavru desteğiyle yapıyoruz. Arı bölebiliyoruz. Zayıf kolonileri adı üzerinde koloni destek kovanı, zayıf kolonileri kovan, arı yavru takviyesi yapıp güçlendirmeye çalışıyoruz. Ben ayrıyetten seleksiyon çıtalı çiftleştirme kutularım seleksiyon çıtalı olduğu için hem çiftleştirme kutularına hem çiftleştirme kutularını arılandırmada kullanıyorum. Yeri geldi arılarınız kata gidemedi. Katta biraz zayıf oldu. Bas kestane balakım zamanına kısa bir zaman kaldı. Yetişmiyor arılarınız. Yetişmeyecek gibi bir izlenimde bulundunuz. Onlara destek verebilirsiniz. Bakın kısa bir örnek anlatayım size arkadaşlar. Bundan 4 veya 5 yıl önce. Ben arılarıma kattayken, kattaki arılarıma bundan hiçbir türlü destek vermiyorum arkadaşlar. Benim arım zaten gelişimi karnıyor bildiğiniz üzere. Kullandığım damızlıklar, kullandığım hatlar da güzel. Hiç ihtiyaç olmadan benim arılarım o seviyeye kadar geliyor zaten. Zaten o, size de daha önceki videolarda anlattığım gibi benim 3. katı isteyen birçok kovanım var. Ben 3. katı atamıyorum. Niye? İlave katım olmadığından dolayı böyle çalıştırıyorum. Şu ana kadar bir olay olmadı. Zaten kestane de ufak ufak başladı. Daha doğrusu bizim bu bölgede 3. kattan nazaran yarım ballıklar var ya, 2 kat bir de yarım ballık daha makbul. Yeni bir sistemde öyle yapmayı düşünüyorum. Yarım ballıklar yapacağım. Ben kendi ağzımdan söyleyeyim, kullanmadım ama şöyle de bir olay başımdan geçti. Bunu da size anlatmadan geçmeyeyim. 4 yıl kadar oldu olmadı. Yani 3'ten 5 yıl arası arkadaşlar, tam bilmiyorum. Benim arılarımın su aldığı şu yukarıda bir hendek derler. Su kanalı var. Temiz su arkadaşlar. Yağmur, doğal su. Arılarım oradan su alıyordu benim sürekli. Bu beton mikserleri var. Yerde beton dökmüşler. Gelmiş adam orada mikserin içini suyla yıkamış. Bütün kimyasal, biliyorsunuz beton mikserlerinde kimyasallar da var arkadaşlar. Bildiğimiz çimento harç karışımı değil. Kimyasal arabaları orada yıkadı adam. Ben sonradan ben bu anda burada değildim. Yıkadı. Benim arım oradan su içti, zehir aldı. Benim birçok arım arkadaşlar nüfuslarında ölenler de oldu. Nüfuslarında çok gerileyen de oldu. Ben o yıl hiç umudum yoktu kestane balı almaya. Hiç umudum yoktu. Çünkü arılarım çok gerilemiş. Arılarım kestane balına kadar yetişemeyecek diye korkumuz vardı. Ama ben ne yaptım arkadaşlar? Bak o yıl, sadece o yıl bu koloni destek kovanından o arıların hepsini 20'si de aşağı yukarı yaptım arkadaşlar. O yıl o kadar fazla arım yoktu. 20 tane mi falan ne vardı katta. Ben bu arıyı sürekli her gün besledim. Her gün besledim. Çıta verdim. Bundan kapalı yavruyu aldım. Onlara takviye ettim. Ha nedir? Bunu kışa doğru da çok zayıflatmış oldum arkadaşlar. Çünkü sürekli bir koloninin devamı olmadığı için, ama ben bunu o zaman gözden çıktım.
Burada bir yıl boyunca uğraşıyorsunuz. Bir yıl boyunca uğraştıktan sonra hiç bal alamamak demek kötü bir şey arkadaşlar. Ama 4 tane yarım bölmeli arıyı ben her türlü tedarik ederim. O arılarımı bala yetiştirdim arkadaşlar. Ve emin olun ki güzel de bal aldım o zaman. Hiç umudum yokken birçok arıcıdan da güzel bal aldım. Yani bunu bir yıl öyle kullandım. Siz de kullanabilir misiniz? Kullanabilirsiniz ama ben kullanmıyorum şu an. Allah'a şükürler olsun, arılarım güzel. Gelişim güzel. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yine ne kadar kısa dedikse de videoyu biraz uzun tuttuk. Ben şimdi şuna bir tane hamsita gireceğim. Bir çıtası eksik. Çok nüfusu kalabalık değil ama bir hamsita girip bir şuruplama yaptım mı ben buna, bu arı yürür yine. Bunlara bakmama gerek yok. Bunlar yavaş yavaş gelişimleri var. Anlatacaklarım arkadaşlar bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenin veya abone değilseniz abone olun diye demeyeceğim arkadaşlar. Herkesin kendi zevki. İsteyen beğenir, isteyen beğenmez. Kalın sağlıcakla diyelim. Herkese bol bereketli sezonlar.